Selamünaleyküm arkadaşlar. Benle internette iddialaşan arkadaşlar var. İşte şu somun 38 olur falan filan diyorlar. Arkadaş almış 38'i. Göster kanka. Al. Orijinal. Orijinal 38. Sadece önden sildirme yapmış şu şekilde. Ama gördüğünüz gibi maalesef uymuyor. Sen uydurmaya çalış kanka. Belki uyar.
İmkan yok abi, girmiyor. Ne yaptıysam.
Yok abi, biz yapamıyoruz ya, belki uyar.
Ha, bak seninkini deneyeyim abi. Bak bitti.
Bu niye uydu? Çünkü bu 39. 39'a büyütülmüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim bir tane daha var. 6 köşe, onu da getireyim. 8 köşe. Sana verecek oldum. Şu. Bu da buraya böyle cuk. Bu şekilde.
Bitti.
Bir. Seninki nerede? Bu muydu?
Bu abi. Benimki bu.
Seninki bu. Kanka belki biz yapamıyoruz ya. Belki oluyordur. Arkadaşlar oluyor diyor ya. Değil mi?
Olmuyor, ne yaptıysam olmuyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lokmayı da göstereyim. Şöyle. 38. Şöyle tut kanka, bir netleştirelim. Gördüğünüz gibi 38. Bu da 38 ama gördüğünüz gibi içinde işlem var. Şöyle tak oldu. Bu da 38. Nerede? Bu da 38. Bu da bu şekilde lak oldu. Ama hiç işlem yapılmamış lokma burada. Bu da 38. Gördüğünüz gibi olmuyor.